Teknede zor gelen şeyler ve iyi gelen şeyler. Tekneyi çok seviyorsunuz, teknede yaşamayı çok seviyorsunuz, denizi çok seviyorsunuz, denizde yaşamaya bayılıyorsunuz. Ama uzun süre teknede yaşadığınızda başınıza geleceklerden hangileri size çok iyi gelecek, hangileri ise zor geliyor olacak. Ve hatta sonunda bir bonus bölüm, teknede denizde yaşarken en korktuğunuz şey nedir şeklinde de bir bonus bölümümüz de var sonunda. Buradaki amaç teknede yaşamayı hedefleyen, denizi çok seven ve teknede yaşadığında neyin onu çok seviyor olsa bile neyin ona zor gelebileceğini, neyin de gerçekten çok iyi hissettirebileceğini konusunda bir referans, bir vizyon yaratmak için bu videoyu çekiyoruz. YouTube Short videosu olarak bunları kısa kısa paylaşıyoruz. Ama biliyorum ki çoğu insan YouTube Shorts'u izlemiyor. Shorts izleyenlerle uzun video izleyen insanlar çok farklılar. Dolayısıyla bunu bir uzun videoda da hem de elimizde rahat rahat herhangi bir zaman kısıtı olmadan paylaşmak ve sizlerle yorumlarınızı da alarak bunu çeşitlendirmek istedik. Öncelikle teknede iyi gelen şeylerden bahsedelim, değil mi? Olumlu olalım, optimist olalım. İyi gelen şey bence en önemli teknede yaşarken ki sana hissiyat açısından ilk gelen hissiyatın nedir? Ne hissedersin tekneyle ilgili dersen özgürlük hissi. Yani şu anda tekneden şurada halatımızı alıp çıkmamamız için hiçbir engel yok. İstersek çıkarız, bilmem ne adasına gidip oradaki koyda 3 gün kalıp geri geliriz. Veya bir koydasın mesela diyelim. Hadi demiri vira edelim, başka bir koya geçelim. Hadi şunu yapalım. Hava şöyle oldu, şuraya kaçalım veya şunu yapalım. Şuradaki deniz daha güzelmiş, bir de oraya tercih edelim gibi istediğin herhangi bir anda halatını alıp çıkabilmek, gidebilmek, istediğin herhangi bir yere geçebilmek veya demirini alıp bu şekilde ilerleyebiliyor olmak, bu özgürlük hissi bence çok güzel. Bu tartışmasız bir numaraya oturur. Denizde zor gelen şeyler, yani de teknede yaşamında daha doğrusu zor gelen şeylerden birinci sırada ise özellikle şimdi kış vakti olduğu için daha çok hissediyoruz bunu. İçerisini ısıtmışsınız, içeride yumulmuşsunuz, kış vakti sımsıcak yatıyorsunuz, televizyonunuzu izliyorsunuz veya dizi izliyorsunuz veyahut da kitap okuyorsunuz. Tam kışın keyfini çıkartıyorken sıcak salonunuzda hop mesela su biter. Ayda su bittiği için dışarı çıkıp pedastrala gidersiniz. Açarsınız su dolsun diye. İşte o suyun dolması yaklaşık bir 10-15 dakika sürer. Onu beklersiniz. O sırada donarsınız. Ve sonra tekrardan içeri gelirsiniz. İşte o dışarı bir şekilde suyun bitip de çıkıyor olmasından ötürü insan bir canı sıkılmıyor değil. O zor geliyor insana. Bana iyi gelen şeylerden ikincisi ise küçük yerde yaşamak. Tabii ben küçük yerde yaşamayı seven bir insanım. Kendim de normal karada yaşarken 1+0 bir evim olsun, orada yaşayayım derim ki nitekim yaşadığım evlerin bir kısmı da öyle.
Dolayısıyla özellikle böyle kompakt yaşamayı seven, işte tuvaleti, banyosu, mutfağı, oturma salonu hep bir yerde olsun. Bir adımda aslında işte buzdolabına eriş, bir adımda git banyoya, bir adımda işte otur o çalışma masanda çalışıyor ol gibi bir yaşamı seven bir insan olarak teknedeki bu küçük yaşamı, küçük yerde yaşama konusunda seviyorum. Zor gelen şeylerden başka bir tanesi ise water pump'ın, bizim hidroforun sesi. Şöyle bilmeyenler için kısa bir özet geçeyim. Malumunuz teknelerimizde tabii bir su kullanmamız için bu suyun depolandığı tanklarımız var. Bir veya iki tane. Bu tanklardan da tabii musluğa suyun gelmesi için bir pompamız var. Hidroforumuz var. İşte bu water pump İngilizcesi. Bu hidrofor tabii çalışacak ki bize musluğa su gelebilsin. İşte o çalışırken de doğal olarak bir ses çıkartıyor. İşte o ses gecenin bir vakti herkes uyurken salt sessizlik içerisinde hop açtığınızda bir anda pat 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 çalışan o ses insanı rahatsız ediyor. Bir ikinci şey de bu water pump'ın sesiyle ilgili ve de aynı zamanda suction pump'ın sesiyle ilgili diyebiliriz. Banyo yaparken suyu açtığınızda tabii doğal olarak suyun devamlı akıyor olması için hidrofor devamlı çalışıyor olur. Aynı zamanda bu akan ve biriken suyun çekilmesi için de bir emiş pompası var. O da diye çekiyor olur. Dolayısıyla siz devamlı bir çalışan bir hidrofor sesi ve bu emiş pompasının sesiyle beraber bir duş alırsınız. Özellikle karadaki yaşamda neyi özlüyorsun derseniz bunu özlüyorum. Yani sessiz bir şekilde banyo yapabilme fırsatınızın, imkanınızın olması bana iyi geliyor. Teknede de zor gelen şeylerden bir tanesi. Teknede iyi gelen şeylerden kesinlikle ilk üçte yer alan, hayatımızın belki de bence çok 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 önemli bir değeri olan şey, sabahları denize atlayıp yüzünü denizde yıkamak hissi, imkanı benim için bana çok iyi geliyor. Öyle çat diye hemen mayonu giyiyorsun, hop diye denize giriyorsun cups diye ve yüzünü denizde yıkıyorsun. İşte bu bana çok iyi geliyor. Kötü gelen şeylerden bir tanesi böyle Ekim, Kasım, Nisan, Mayıs ayları gibi off season olan zamanlarda ki bu sene bununla ilgili böyle çok arada ironik dalga geçirmeler oldu. İşte Ekim'de burası güney çok güzel falan vesaire gibi böyle yağmurlar falan yağıyor. İşte güney çok güzelmiş abi falan Ekim'de deyip öyle sahneler falan kondu bu görüşle ilgili dalga geçen. Vallahi isterseniz Ekim'de, Kasım'da, Nisan'da, Mayıs'ta gelmeyin zaten. Hani bizim çok işimize geliyor. Çünkü sizin o çok ünlü olan, sezon içerisinde tıklım tıklım olan, sizin nereye demir atacağınızı bile şaşırdığınız o koylar bomboş oluyor. Sanki size ayrılmış, size tahsis edilmiş koylar gibi oluyor. Gidiyorsunuz oraya, balığınızı tutuyorsunuz, kitabınızı okuyorsunuz, müziğinizi dinliyorsunuz, keyif yapıyorsunuz, güneşleniyorsunuz.
Kendinize bir koy satın almışsınız gibi düşünün. Öyle bir anı yaşarken çat diye bir teknenin gelmesi ve sizin o hissiyatınızın kesilmesi, o hissiyatınızın kesilmesini işte onu sevmiyorum. O bana biraz zor geliyor. Nitekim tabii bu insan sevmekle ilgili bir şey değil ama o sonuçta bu böyle bir kendinize özel koy kapattım hissiyatı her daim yakalayabildiğiniz bir şans değil. Özellikle off season'da yakaladığınız bir durum. Ama off season'ın değerini bilen insanlar da oluyor ve onlar da o koylara gelebiliyorlar ama orada tek başınıza kalıyorken birisinin çıka gelmesi insanı bir tık orada işte geriyor. O benim bir zoruma gidiyor biraz. Bir de sevdiğim en güzel şeylerden bir tanesi gece seyri. Özellikle hava varsa ve yelken yapabiliyorsanız geceliğin o sessizliğin içerisinde o karanlık denizde ilerlerken üstünüzde yıldızlar, bir de bir dolunay varsa muhteşem bir his. Hani şöyle söyleyeyim, bucket listinizde olsun da ölmeden önce yapın mutlaka bu deneyimi yaşayın diyeceğiniz deneyimlerden bir tanesi. Gerçekten tadına doyamazsınız. Allah'a şükür biz de hani gece seyrimiz eksik olmadığı için eğitimlerde bunu çokça yaşayabiliyoruz. Onu çok seviyorum. Zor gelen şeylerden bir tanesi ise olmadık arıza. Geçersiniz böyle sabahleyin keyfiniz yerindedir, kahvenizi almışsınızdır, çok keyiflisiniz, işte denize girdiniz, çıktınız, yüzünüzü yıkadınız, kahvenizi aldınız, kitabınızı yanına koydunuz veya sadece ufka bakarak böyle denizin oradaki koyun, güneşin tadını çıkartırken birisi der ki tuvalet çekmiyor. Aha, işte o tuvalet arızası sizin önümüzdeki yarım saat veya bir saat bir pis bir işle uğraşmanıza sebep olur ki bu ara ara mutlaka bir şekilde olur. Eğer bununla ilgileniyorsanız, yani tuvaletlerin bakımı ve tutumuyla ilgili sık sık ilgileniyorsanız bu 15-20 dakikada yarım saatte çözeceğiniz bir sorun olur. Ama yine de tabii o keyfiniz orada bölünmüş olur. İşte o mesela zoruma gitmiyor değil. Uzun yol yapmayı ben çok severim. Uzun yol dediğim hani böyle 3 gün 4 gün hiç kesintisiz seyir yapıyor olmak. Tabii bu yelken tekneyle yelken yaptığınız için sessiz gidiyorsunuz. İşte böyle uzun bir seyir yapmanın keyfi, terapisi müthiş. İnsana müthiş bir terapi yöntemi bu bence. Çünkü uzun seyirlerde vardiyalar olduğu için o vardiyalarda muhtemelen siz işte sorumlu kaptansınız. Bir de sizi gözlemci en fazla birisi oluyor yanınızda. O gözlemci de siz de konuşsanız konuşsanız nereye kadar konuşacaksınız? Bir yerde herkes kendi iç dünyasına çekiliyor ve kendini dinlemeye başlıyor. İşte o iç dünyanızda denize, ufku izlerken ki haliniz, o ruh hali bana çok iyi geliyor. Çok güzel geliyor doğrusu.
Zor gelen şeylerden bir tanesi hep bir lojistik sayma durumunuzun olması. İşte bu zaman zaman insanı zorluyor. Çünkü devamlı bir ekmek, su, işte hangi yemeği yapacağız, o yemekleri yapacak olursak eğer konserve almamız lazım, işte şunları almamız lazım gibi hep bir sonraki, bir sonraki, bir sonraki limanları düşüne düşüne önünüzdeki 4-5 günlük, 6 günlük periyotta lojistiğiniz ne olacak diye bir plan yapmanız lazım. Bu lojistik sayma biçimi hiç bitmiyor. Marina'ya bağlı olsanız bile bitmeyebiliyor. İşte o yüzden bu devamlı bir lojistik sayma kısmını sevmiyorum. En nihayetinde karadaki gibi değil. Yani çıkıp da tak diye hemen bir şey eksik kalmış, hemen marketten geleyim alayım yapayım gibi bir durum söz konusu değil. Bu biraz zorlayıcı olabiliyor. Uzun seyirlerdeki gün batımları ve gün doğumlarını seviyorum. Çünkü o normalde karada izlediğiniz gün batımı veya gün doğumları gibi olmuyor. Enteresan bir şekilde o özellikle böyle uzun seyirde bir gün, iki gün, üç gün arka arkaya geçiriyorsunuz ya, o gün batımları size müthiş bir hüzün de veriyor ama aynı zamanda müthiş bir yaşam sevinci de veriyor. Bütün bu müthiş büyük olan ve sizin aslında küçücük olduğunuz bu evrendeki varlığınızı hissettiriyor. Acayip çelişkili duygularla beraber geçiriyor oluyorsunuz bu gün batımı ve gün doğumlarını. Bu hissi, oradaki hiçbir zaman karada yaşayamayacağınız bu hissi yaşamayı seviyorum doğrusu. Teknede sevmeyeceğim zor gelen şeylerden bir tanesi olmadık masraflar. Bunu zaten kimse sevmeyecektir ama bizde masraf çıktı mı çat diye 1800, 2000, 3000 euro bir anda tek kalemde sizden çıkabilir. Bu sık sık olmaz ama senede bir iki defa böyle bir şeyle karşılaşırsınız. İşte bu olmadık masraflar kısmı insana zor geliyor. İnsanın ciddi canını sıkıyor ki bunu herkes eminim %100 katılacak ve hissedecektir diye düşünüyorum. Hiçbir günün bir sonraki günle aynı olmayacak olması. Size söz veriyorum. Karada yaşadığınız rutin hayatı gelin tekneye taşıyın. Hiçbir zaman o rutin hayat aynı olmayacak burada. Yani karadaki bir rutin hayatla burada marinaya bile bağlı olsanız yaşadığınız günlük rutin hayat aynı şeyler kesinlikle değil. Bunu size garanti edebilirim. Hele seyir yapıyorsanız bu hiç aynı değil. O yüzden her günün farklı farklı geçiyor olması, her günde bambaşka aslında anılar biriktiriyor olmanız çok hoşuma gidiyor. Denizde yaşamak gerçekten bir anı biriktirme yeri. Müthiş anıları çok kısa sürede biriktirebiliyorsunuz. Bu böyle bir hayatı yaşayabilmek çok hoşuma gidiyor. Yani kısıtlı giysi meselesi. Genelde bu kısıtlı giysi meselesi kadınlar için zor gibi düşünüyor olur ama Arkadaşlar uzun süre teknede yaşamaya başladığınızda erkeği kadını yok. Bu kısıtlı giysi meselesi insanı zorlayan bir şey. Sadece kısıtlı giysi meselesi de değil. Aynı zamanda bu kısıtlı yerden dolayı birçok şeyle bütün eşyalarınız hep kısıtlı. İşte tencereniz, pilav tencereniz bir tane pilav tencereniz olur. İşte çorba tencereniz bir tane olur. Bunlar iki tane olamaz yani. O yüzden aslında bütün eşyalarınız kısıtlıdır. Bu kısıtlı eşyalarla yaşamak zorundasınızdır. Bu bazen insanı zorlayıcı olabiliyor. Bana çok iyi gelen şeylerden bir tanesi farklı kültürler, farklı insanlar, farklı yerlerle birlikte farklı yiyecekler tadabiliyor olmak. Yani bu insan, kültür, dil ve yiyecek farklılıkları benim çok hoşuma gidiyor. Bundan keyif alıyorum. Özellikle birileriyle böyle onların dilinde konuşmaya çalışmak, az da olsa, çok basit de olsa onların dilinden konuşmak hoşuma gidiyor. Bu benim için çok keyifli bir şey. O dilleri öğrenmeye çalışmak da çok keyifli bir şey. Farklı yiyecekler yiyerek farklı tatlar almak çok güzel. Farklı kültürdeki insanlarla karşılaştığınız için onların anlayışını, onların hayata bakış açısı, onlarla sohbet çok hoş olabiliyor. Ben bunu çok seviyorum. Zor gelen şeylerden bir tanesi de hava durumunu devamlı kontrol etmek zorunda kalmak. Bu insana yani marinaya bağlı olsanız bile sizin işte kuzey rüzgarı mı esecek, güney rüzgarı mı esecek, rüzgarın şiddeti ne olacak diye emniyet açısından tekneye işte ilave halat alırsınız, halatları değiştirirsiniz, yerlerini değiştirirsiniz, bir tane daha açmaz alırsınız, başka bir şey yaparsınız. Bir kere halat konfigürasyonlarınız değişebilir. Hava durumu eğer kötüleyecekse tekneye içine kapanıp teknenin içine hiç çıkmayacak gibi bir durumsa ki mesela önümüzdeki hafta çarşamba günü, bu çarşamba hava 40 knotları bulacak, güney rüzgarı esecek. Biz salı gününden lojistiğimizi alalım, yemeğimizi falan alalım, çarşamba günü hiç tekneden çıkmayalım diyoruz mesela. Ne oluyor? İşte hava durumuyla hep bir takip söz konusu. Denizdeyken zaten bu takip müthiş. Yani her an buna bakıyorsunuz. Yağmurdur, işte kar yağacak, şudur budurdan ziyade biz bir kere rüzgarın durumuna bakıyoruz. Bu çok önemli. Sonra özellikle denizde o kadar çok sorun değil ama marinaya bağladığınızda ve teknede marinada yaşarken bu sefer yağışlar da önemli oluyor. Kılık kıyafetinizi yıkama zamanını bile bu yağışlara göre ayarlamak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden devamlı bu hava durumu takibi ediyor olmak insana bir yerden sonra zorlayıcı gelebiliyor. Hoşuma giden şeylerden bir tanesi de benim sert, yorucu bir seyrin sonunda o seyri başarıyla tamamlamış olmak, selametle gelmiş olmak ve öyle şekilde bağlamak benim çok hoşuma gidiyor. Bunun çok uzun bir seyir illa olması gerekmiyor. Hani bir 24 saatlik bir kısa bir seyir de olabilir, fark etmez. Ama bazen öyle bir şeyler olur ki sizi çok zorar, Çok yorar, böyle artık vardığınızda kolunuzu elinizi kaldıracak haliniz kalmamıştır. Uykusuzluktan perişan olmuşsunuzdur. Bitmişsinizdir. Yani artık kelimenin tam anlamıyla bitmişliğin dibine vurmuşsunuzdur o seyrin sonunda. Ama başarmışsınız da işte bu his benim çok hoşuma gidiyor. Keyif aldığım bir histir diyebilirim. Teknede zor gelen şeyleri böyle Suzan'la birlikte konuşurken Suzan da katılsa da hani beraber çeksek bu videoyu diye düşündük ama 3 aşağı 5 yukarı Suzan da benim söyleyeceğim aynı şeyler olduğu için çok da gerek yok dedik. Ama Suzan'ın ilave ettiği bir şey vardı. O da denizdeyken bulaşıkları yıkamak zor gelebiliyor. Çünkü denizde suyumuzu bizim su tasarrufunu sağlayabilmemiz için kullandığımız bizim için çok önemli olan şeylerden bir tanesi bu deniz suyu pompası. İşte pompalı basarak o deniz suyuyla bulaşığınızı yıkıyorsunuz, sonra duruluyorsunuz. Sonra en son tatlı su kullanıyorsunuz ki çok az bir şey tatlı suyunuz azalmasın diye. Zaten uzun seyirde kolay kolay duş almazsınız. Yani öyle bir gerek olmaz. Vardiya bitti mi zaten hemen gidip yatar uyursunuz, dinlenirsiniz. Bu yüzden su genelde bulaşıktan dolayı bitiyor olur. Su tasarrufu için de işte deniz suyunu kullanırız pompayla. Ama bu ayağınıza bastığınız pompa bir zaman sonra yorucu olabiliyor. O yüzden mesela Suzan'ın bakış açısından zor gelen şeylerden bir tanesi de bu deniz suyuyla devamlı bulaşıkları yıkamak. Yani bulaşık yıkama meselesi zaman zaman insana zor gelebiliyor. Onu da antiparantez söyleyelim. Benim denizde olmak, denizde yaşamanın en sevdiğim biraz da felsefi yanında olan, hayatımızda çok önemli bir değeri de olabilecek olan yanlarından bir tanesi şu. Şunu itiraf edeyim. Karada yaşarken insanlar çok acımasız. Çok acımasız, çok vicdansız. Yani 21. yüzyılda resmen ilkel çağ insanlarının bile yapmadığı kadar şiddet, ayrımcılık, ne bileyim aşağılama, birçok şey var. Bu acımasız dünyadan bir şekilde belki de illüzyonik de diyebiliriz bu dünyaya. Bir illüzyonik dünya oluşturup denizde kendinize, bu dünyada kendinizin bu dünyanın denizcilik kültürünün de hani geçen sefer yayınladığım denizcilik kültürü ve denizcilik dili diye bahsettiğim videoda olduğu gibi bu daha hümanist, daha sıcak, daha insancıl, daha birbiriyle uyumlu, doğaya dost bir yaşam içerisinde kendinize böyle bir illüzyonik bir dünyada yaşamayı, illüzyonik diyorum normalde keşke olsa ki bütün dünyada böyle bir hayat hasıl olsa, böyle eşit insan gururuna, onuruna, hak ettiğine göre yaşayabiliyor olsak ama yaşayamıyoruz malum. İşte o dünyadan, o acımasız dünyadan kaçabiliyor olmak, kendine has bir dünya kurabiliyor olmak denizde olmada konusunda en sevdiğim yanlarından bir tanesi. Biraz üzücü, biraz hüzünlendirici belki gelmiş olabilir ama Maalesef bir şekilde o acımasız dünyadan kaçmak zorunda kalabiliyoruz. Denizde bana bu imkanı veriyor. O yüzden de hoşuma gidiyor. Bir üçüncü bölüm daha yapalım mı diye düşündük aslında. Denizde sizi en korkutan şeyler nelerdir diye. Tabii bu belki de korku biraz bilgiyle de alakalı bir şey. Ben yıllardır denizdeyim. O yüzden denizle ilgili korkacağım öyle bir şey açıkçası yok. Ama denizde yaşamaktan korkacağım şu olur. Yani ilk denizde yaşadığın en çok korkacağın şey, hiç istemeyeceğin şey de diyebiliriz. Ama korkacağın şey de diyebiliriz buna belki de. O da birisinin denizde, benim teknemde vefat etmesi olur. Deniz kuvvetlerinde çok şey yaşadık. Açık yaralanma, kapalı yaralanma, kırıklar, açık açık kırıklar, işte biraz kan revan hikayesi falan çok şey gördük. Psikolojik olarak dağılan insanlar, uzun uzak yol kaptanlığında da uzun seyirlerde bu şekilde bazı şeyler yaşamış bir insan olarak deniz kuvvetlerinde maalesef vefatı da görmek zorunda kaldım. Yani önümde, ellerimin arasında. Bu sebepten oradan da yola çıkarak hani gerçekten en korktuğum şey teknemde birisinin hayatını kaybetmesi olur. Allah böyle bir şey göstermesin. Tabii herkes için kimse bunu böyle bir şey istemez. En korkacağım şey deyince aklıma bu geliyor. Böyle bir vefat yaşamak olur. Ha, onun haricinde neyi istemem mesela teknede, neyi yaşamayayım? Motor arızası yaşamayayım. Mesela bunu istemem. Her ne kadar yelken tekne nasıl olsa yelken tekne yelkenle gider, rüzgarı kullanırsın falan deseler de ben size bazı anılar anlatırım. Öyle değil o konu. Bence motorunuz her daim çalışabilir olsun. Motor bakımı rutin yapılması gerekir. Motor sizin kalbiniz gibi düşünün bunu. Tamam, motor çalışacak. O önemli. Bir de direğimin kırılmasını hiç istemem. Bunlar benim hiç istemeyeceğim şeyler arasında diye not ediyorum. Şimdi sizlerin de bu şekilde denizde olmaktan en çok keyif alacağını düşündüğünüz, size iyi gelecek olanları, zor gelecek olanları, benim burada unuttuğum, sizin de bana hatırlatabileceğiniz veya size özel olarak gerçekten şunlar zor geliyor bana hocam diyeceğiniz şeyler varsa onları da eklersiniz. Eğer böyle korktuğunuz şeyler varsa onları da aklınıza gelince ya şundan bak çok korkuyorum ha, başıma gelmesin kesinlikle diyeceğiniz şeyleri de yine yorumlara bekliyor olurum. Bu videoyu beğendiyseniz, size bir şey anlatabildiysem, eğer iyi geldiyse, denizcilikle ilgili bir şeyler aktarabildiysem lütfen beğenin, paylaşın, yorum yazın. Hype edin ki etkileşimimiz artsın. Bu videoların bir şekilde başka insanlara ulaşması sizin etkileşiminize bağlı kesinlikle. Bunu bu yüzden söylüyorum. Paylaşın, beğenin, yorum yapın, hype edin. Daha çok insana ulaşabilelim. Maviyle kalın, mutlu kalın.